Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şiş örgü modeli yapalım beraber. Önce ipimi ve şişimi göstereyim. Kartopunun ipini kullanacağım. 3 numarada şiş kullanacağım. Modelimin ilmek sayısı 6 katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Hazırsanız yapılışına geçelim. 4 sıradan oluşan bir model, ilmek atarak başlayalım. İlk ilmeğimi bu şekilde alıyorum. İlmeklerimi tamamladım. Bir sıra ters örgü öreceğim modeli ön yüzden kurmak için. Siz lastikten sonra modeli kurabilirsiniz. Ben lastik göstermeyeceğim. Şöyle bir sıra ters örgümü tamamlıyorum. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen iki tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2. Sırasına gelen 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim düz. 2 ilmeğim ters. 4 ilmeğim düz. 3, 4. 2 ilmeğim ters. 4 ilmeğim düz. 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğim. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurduk. Modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 2 ilmeğim düz, 4 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz, 4 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz, 4 ilmeğim ters, son 2 ilmeğim düz ve kenar ilmeğim.
Modelimin 3. sırası, ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen 2 tane ilmeğim ters. Bunlar ara ilmeklerimiz ters. Şimdi 4 ilmeğe geldik. Burada modelimize şekil vereceğiz. İkinci ilmeğimi alıyorum. Birinci ilmeğimle yer değiştiriyorum. Ve düz örüyorum. 1, 2. Sırada üçüncü ilmeğimle dördüncü ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Arkadan dördüncü ilmeği aldım. Önden üçüncü ilmekle yer değiştirdim. 1, 2. Birini sağa, birini sola değiştirmiş olduk. Ortada iki tane ters ilmeğim var. Bunu ters ördüm. Tekrar yapıyorum. İkinci ilmekle birinci ilmeğin yerini değiştirip düz örüyorum. 1, 2. Sırada ikinci ilmekle birinci ilmeğin yerini değiştiriyorum. Düz örüyorum. Ve arada giden iki tersimiz var. Bunu ters örüyorum. Şimdi tekrar yapıyorum. 4 tane ilmeğim var. Ortadaki ilmeğimi, yani ikinci ilmeğimi aldım. Birinci ilmekle yer değiştirdim ve düz ördüm. Üçüncü ilmekle dördüncü ilmeğin yerini değiştiriyorum. Şöyle arkadan son ilmeğimi alıp üçüncü ilmeği arkaya aldım. Arkadaki ilmeği de öne alarak düz ördüm. Kenar ilmeğim iki tane ve son ilmeğim. Modelimin üçüncü sırasını bu şekilde tamamladım. Modelimin son sırasındayım. Dördüncü sıradayım. Bu sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 2 tane ilmeğim düz, 4 tane ilmeğim ters, 2 tane ilmeğim düz, 4 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz, 4 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz ve kenar ilmeklerim. Şimdi bir tane modelimizi kurduk. Şimdi dilerseniz modelimizi bir kere daha kuralım. Alt sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 4 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters, 4 ilmeğim düz, 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğim.
Modelimin arka yüzünü çevirdim. İlmeklerimi gördüğüm gibi tamamlıyorum. 2 düz, 4 ters. Şimdi modelimize şekil vereceğiz. Şuradaki yaptığımız işlemi yapacağız. Bunları birini sağa, birini sola yer değiştireceğiz. Önce arada giden iki tersimi örüyorum. 400 ilmeğe geldim. İkincisini aldım. Birincisiyle yer değiştirdim. 1, 2. Arkadaki ilmeğimi aldım. Öndeki ilmeğimle yer değiştirdim. 1, 2. Arada giden iki tane tersim var. Bunu ters ördüm. Şimdi ikinci ilmeğimi alıyorum. Birinci ilmeğimle yer değiştirdim. Dördüncü ilmeğimi alıyorum. Üçüncü ilmeğimle yer değiştirdim. 2 ters. Modelimin arka sırasındayım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz. Kenar ilmeğimi örerek iki tane desenimi tamamlamış oluyorum. Yani şimdi bir düz, bir ters öreceğiz ve modeli kurmuş olacağız. Ve üçüncü modele geçiş yapacağız. Ben şöyle modelimi büyük bir parça üzerinde ördüm. Onu göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde. Bakın oldukça güzel, şık duran bir model. İstediğiniz örgü alanında kullanabileceğiniz hoş modellerimizden bir tanesi. Örmesi çok kolay. Kafa karıştırmayan, artırma eksiltme olmayan bir model.
Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.